Fuar o kadar geniş ve büyük ki sayın seyirciler, insanları yürümekten gerçekten ayakları ağrıyor. Ancak bu noktada yardımımıza koşan birisi var. Kim? Oturan Boğa. Oturan Boğa sayesinde biz de biraz olsun oturacağız. Merhaba Oturan Boğa.
Merhaba, hoş geldin.
Size rahatlıkla Oturan Boğa diyebiliyoruz.
Tabii ki diyeceksiniz.
Siz şimdi bu Kızılderili ruhuyla yaşıyorsunuz galiba.
Evet, doğrudur.
Bize biraz açar mısınız?
Ben Amerika'nın Arizona eyaletinin Bolu Paşa köyünde doğdum. Adım Tatanka Yotanka Oturan Boğa.
Peki siz şimdi Bolu'da çadırda mı yaşıyorsunuz?
Evet, çadırda yaşıyorum. Eşim Doğan Güneş'le beraber yaşıyor.
Doğan Güneş.
Evet, Doğan Güneş o.
Güneş gibi doğdu mu yanınızda Bolu'da?
Evet, gönlümün sultanı güneş gibi doğdu. Kızılderililerde dört kutsal şey var. At, kurt, kartal ve kadın. Kadın ana. Ana olmasaydı bizler doğada hiçbir canlı olmazdı ki.
Peki bir kovboy gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
Tek kelimeyle acıyorum ve üzülüyorum. Tek kelimeyle. Bize korku öğretilmedi. Kızılderili sözlerinden en güzeli şu. Son ağaç kesilince, son nehir zehirlenince, son balık tutulunca, cebinde paran olsa yaşamak neye yarar?
Peki ben şimdi sizi kovboylara götürsem ne olur orada, hır çıkar mı?
Evet. Hır çıkmaz çünkü barış çubuğunu yakarım, baltamı nasıl olsa toprağa gömdüm.
Ben sizi şimdi bir kovboylara götüreyim.
Götürseniz de ben birkaç tanesini bacağından delerim onları.
<laughs> Bence şimdi biz bir kovboylara gidelim, tamam.
Gidelim seve seve. Kızılderili korkmuyor Tanrı'dan başka hiçbir şeyden.
Tamam. Kızılderililer ve kovboylar bildiğiniz gibi sürekli savaş halindeydi. Ancak zaman zaman bir araya geliyorlardı. Peki o zaman nasıl anlaşıyorlardı? Bu sorunun cevabını alıyoruz şimdi. Kızılderili ve kovboy yan yana. Nasıl anlaşırlardı abi? Görelim.
Ben kovboyları kafa derimi yüzmeye başladığından beri sevmedim.
Ben savaş istiyorum. Anladın mı?
Bu baltaya bakıyor musun? Bu baltayla tıraş oluyorum.
Allah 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 Allah.
Biz barış istiyoruz.
Barış mı?
Barış, evet.
Hadi barış.
Very good.
Beraber çek arkadaş.
Savaş yok.
Savaş barış.
Barış var. Siyah derili. Evet. Kızıl derili.